Bugün sizlerle beraber futbol oyunu oynayacağız. Evet. Şaka yapıyorum lan. İsterseniz oynayacağız arkadaşlar. Bir dahaki videonun konusu o bir kere. Şöyle kapatalım. Sen gel bakayım. Şunu görüyorsunuz. Bu benim video kapatma şeyim. Car parking'e girelim ya. Çoktandır video atmıyorum, artık atıyorum. Adamlık yeah. Neyse. Şimdi şarjımız da bitiyor arkadaşlar. Niye ben videoyu bu kadar erken çekiyorum? Çünkü 2-3 gündür video atmıyorum. Biz bir günlük ödüllerimizi alalım. Ver bize günlük ödülümüzü hocam. Artık 10 coinlere geldim. Görüyorsunuz 50 milyonumuz var. Nasıl diye sorarsanız. Arkadaşlar ben aldım şimdi, böyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım. Evet, bu kadardı. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar şu 7. günde verilen şu arabayı görüyorsunuz. Buna böyle bir şey yaptım. Hatta direkt aynısını yaptım diyeyim ben size. Orada da işte adam 50 MLN yazdı. Yani milyon yazdı. Ben dedim al, ne yapıyorsan yap öyle. Tek oyuncuda biraz oynayalım. İçten sürelim. İçten sürmeyi hiç kaçıncı bilmem ya, şeyde yaptığımızı hatırlamıyorum. Şu anda beni görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden abi gerçek araba sesine gelmiş adamlar buraya koymuş, helal olsun diyorum. İçi benim için önemli. İçi de güzelmiş. Hızlı da gidiyor yani, öyle fena bir hızı yok. Ama freni de güzel. Altını çarpıyor. Allah Allah, savruluyor savruluyor. Yani dönüşler de güzel oluyor mu? Oluyor. Orta seviye. Kaza yapacağız lan. Allah bismillah. Tamam. Allah. Of be, şu arabaya bakar mısın? Öyle bir kasıyor ki şu anda ben bile arkadaşlar. Küçük. Allah. Şu anda ben dokunmuyorum oyuna.
Araba gıdım kaymıyor. Heh, kayıyor. Tam yeter. Korkuyorum ya. Hadi. Şöyle bakalım dükkanımıza kaç paramız birikmiş. 10.000 falan birikmiştir ya, öyle çok birikeceğini sanmıyorum. Aynen. 17.000. Bu video bayağı bir kısa sürecek. Ama yarınki video sürecek. Evet, tamam, bay bay. Ama bak bu kısadır ha. Uzun olanı daha siz görmediniz.